Ekopolitik'ten merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz. Türkiye'nin depremden daha önemli bir meselesi olmadığını söyleyen, bu projeler açıklanmadan önce bu stüdyolarda bizlerle bunları dile getiren bir iş adamı stüdyo konumuz olacak. Sayın Ekşi, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Çetin Bey, sağ olun efendim. 8 Nisan'da zat halinizle yapmış olduğumuz buradaki görüşmede halkımızın cambaza baktırılmaya çalışıldığını, halkımızın önceliğinin Kanal İstanbul projesi değil, deprem olması gerektiği hususunu burada aracılığınızla, kamuoyuyla paylaşmıştık.
Çok ilginçtir. 8 Nisan'a dönmek istiyorum. Yani sizinle yaptığımız programa. Siz çok net söylediniz aslında programda. Dediniz ki evet, Türkiye'nin çok öncelikleri vardır ama birinci önceliği depremdir. Özellikle Marmara bölgesinde olacak, İstanbul'da olacak bir depremin sadece can ve mal kaybı olmayacaktır. Bunun Türkiye'nin bütünlüğüne kadar uzanacak bir silsile halinde etkileri olacaktır dediniz. O yüzden her şeyi bir kenara bırakın, depreme bakalım. Ama kanala para var, depreme yok. Bunu
Sadece kanal değil Çetin Bey, her şeye para var. Ülkemizin, yani değil İstanbul'umuzun, ülkemizin teminatı olan, bekası için teminatı olan İstanbul ilimiz için para yok. Bu çok düşündürücüdür. Her şeye para var. Reklamlar için, billboardlar için, ne bileyim yani özel harcamalar için vesaire vesaireler için para var. Ama Türkiye'mizin toprak bütünlüğünün teminatı olan İstanbul'umuzun deprem dönüşümü ile ilgili harcamaya para yok.
Buna şöyle bir örnek vermişsiniz. Eğer İstanbul'da ekonomi çökerse, atıyorum Kars'taki memur maaş alamazsa.
Demiştim ki o gün de söylemiştim. Şimdi de ekranlar başında seyretmeyen arkadaşlarımız için arz etmek isterim. Anadolu'daki bir depremi İstanbul telafi eder. Bölgede yaşanacak depremi İstanbul yine telafi eder. Ama İstanbul'da yaşanabilecek bir deprem ülkemizin toprak bütünlüğünü bile tehlikeye sokar. O münasebetle bir an önce İstanbul'la ilgili deprem dönüşüm projelerinin gerçekleştirilmesi lazım. Bunun için de hiçbir lira ne kamu sektörüyle ilgili ne de halkımızın cebinden para harcamadan yapılabileceğini beraberce 8 Nisan'da ekranları başındaki seyircilerimizle paylaşmıştık.
Konuşmuş.
Bugün de bu projeleri her türlü platformda anlatmaya, izah etmeye, kanıtlamaya hazırım. Kaldı ki Bu konuşmalarımızın şu anda zatenizle yapmakta olduğumuz konuşmanın teminatı olarak da Varto hattı üzerinde boylu boyunca Samsun, Ladik, Reşadiye, Erbaa, Erzincan, Marmara bölgesinde Adapazarı, İzmit, İstanbul, Trakya. Defalarca bu bölgelerde yapmış olduğumuz okullar, yurt binaları, hastaneler, sanayi tesisleri onlarca defa depreme yakalanmış olmasına rağmen hiçbirisinin camı dahi kırılmayan bir firmanın yetkilisi olarak bunları paylaştım.
Yani şunu çok net altını çizelim. İlla çalmak gerekmiyor. Çalmadan doğru düzgün bina <laughs> yaparak da kazanılabilir.
Çetin Bey, hem çalacaksınız, hem binalarınız yıkılacak, hem de buna rağmen vergi sıralamasına bile giremeyeceksiniz. Peki çalmadan da para kazanılabiliyorsa niye çalınıyor?
Niye?
Niye bu halkımıza konut yerine mezarlık binalar inşa ediliyor? Peki bunu o insanlar, yani çalanlar hadi yapıyorlar da çalanlara ne diye seyirci kalınılıyor? Yarın halkımıza mezar olacak binaların yapılmasına bugünlerde ne diye seyirci kalınıyor? Bitmedi. Peki böyle bir kader olabilir mi?
Kader de değil yani. Peki Kanal İstanbul projesine iş adamı gözüyle baktığınızda size ne ifade etti?
Şimdi Kanal İstanbul projesi ile Boğaz'ın sağında solundaki 300-500 tane yalı sahibinin can ve mal güvenliğine öncelik tanınırken İstanbul'umuzdaki 15 milyon insanın deprem dönüşümüyle ilgili tedbir alınmamasını İstanbullu sormaz ise yarın çocuklarının kolu koptuğunda, annelerinin babalarının gözü önünde can verdiklerinde vicdanı, hesabını, muhasebesini nasıl yapacaklar? Depremin husule getirebileceği istenmeyenleri kader olarak kabullendirilen bir topluluk var. Diyor ki bu Allah'ın takdiri. Peki ben hocalık yapmış, hutbe okumuş bir insanım. Yani dini inancı sağlam bir insanım. Yani Allah bize bu mukadderatı layık görürken Müslümanlar olarak bu kadar binalarımız yerlere serilirken Japonya'da 8-9 şiddetindeki depremde burnu kanamayanlara Yaradan Allah torpil mi yapıyor? Allah'ın onlar da kulu, biz de kulu isek bizi bu kadar komik depremlerde ölüme mahkum edenleri halkımızın seçimlerde sandığa mahkum etmesini bekliyor.
Şunun açıkça altını çizelim. Mesela son Japonya depreminde de felaket tsunami'den kaynaklanmıştır. Yıkılan tek bir bina yok.
İşte o kadar. O kadar. Yani Çetin Bey, bugün ekranları başındaki Adapazarlı hemşehrilerimiz çok iyi bilirler.
Gazeteler manşetten veriyor. Bölgede sağlam kalan tek hastane. Trafik hastanesi. Önündeki köprü, üst geçit köprüsü otobüsün üzerine çöküyor. Ama hastanenin, hepsi bilirler, hastanenin camı kırılmıyor.
O görüntüyü herkes hatırlar.
Demek ki bir mukadderat değil. Demek ki burada bir yanlışlık var. Peki tamam, bunlar yıkılıyor, şu olur bu oluyor. Şimdi biz geçmişle hesaplaşmayı bir kenara koyduk. Bunun müsebbiplerini, burada dahli olanları Allah'a havale ediyoruz. Ancak ekranları başındaki izleyicilerimizden ve yetkililerden hasseten hiçbir lira harcanmadan hastanelerimizin, okullarımızın, bütün kamu tesislerimizin ve halkımızın konutları yenilenebilmesi mümkündür.
Hı hı.
Yani düşünün ki şimdi sizin oturduğunuz daire 5 kat, 10 daire. Bunu 5 katı 10 kata çıkarttığında belediye,
Doğru bir inşaatlaşmayla bu mümkün mü?
efendim bu bir imar değişikliğiyle mümkündür ve şehirlerde daha geniş caddelerimiz olacak.
Hı.
Yani bu yapılaşma ile birlikte vatandaş oturduğu yerde aynı mahallede oturacak ama o oturduğu kompleksin içerisinde kreş olacak, anaokulu olacak, ilköğretim okulu olacak. Hemen hemen bütün ihtiyaç duyduğu alışveriş merkezine kadar ihtiyaç duyduğu bütün departmanlar olacak. Bugün bir deprem yaşandığında hastanelere ulaşabilmek için zaten caddeler, yollar birbirine gireceği için yıkılan binalardan biz gözümüzün önünde ölecek, can verecek olan yaralıları seyredeceğiz. Ama çocuğumuz olacak, ama annemiz olacak, ama babamız olacak. Türkiye'deki bütün İstanbul'daki gayrimenkullerin, yani hastanelerin, postanelerin, okulların ekspertizleri çıkartılacak. Bu arsanın nakit değeri şudur, kat karşılığı değeri şudur. Bunlar belirlendikten sonra halkın cebinden bir lira çıkmadan bu dönüşüm sağlanabilirdi.
İş yapılacak.
Yani bununla ilgili yapılması gereken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir meclis kararı alınacak, Ankara kanununu çıkartacak, uygulamaya geçilecek ve bugüne kadar biz çoktan şu dakika itibariyle %66 ortalama deprem riski ile yaşamakta olduğumuz şu mekanda güvenle yaşamış olacaktık.
İşi bitti. Sayın Ekşi, çok teşekkür ediyorum. Umarım Türkiye'de projelerin konuşulduğu günlere geliriz. Her zamanki gibi bitirelim. Şartlar ne olursa olsun paranızı ticarete, üretime yatırmaktan, işinizi layıkıyla yapmaktan ve vatandaş olup hakkınızı aramaktan vazgeçmeyin. Hoşçakalın efendim.